Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yunus'a 24 saat boyunca şaka yapacağız. 24 saat boyunca şaka yaparken Yunus'a çeşitli şakalar yapacağız. 6-7 tane şaka yapacağım Yunus'a bugün. Ve arada zaman farkı olacak. Zaman örneğin 2 saat falan geçecek, sonra diğer şakayı yapacağım ki anlamasın, durmadan şaka yapacağım ve kamerayı da başka yerlere saklayacağım. Her seferde başka bir yere saklayacağım. İlk şakamıza geçelim. Ama ilk şakaya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İlk şakamıza geçelim. Evet arkadaşlar, Yunus'a yapacağım ilk şaka. Bu vardı Negro, bu vardı markette. Gittim markete, oraya var mı dedim. Markette bana şey dediler. Oraya yok, Negro oraya çok benziyor, olur mu dediler. Ben de olur dedim, aldım. Sonra diş macunu var. Bunun içindekini çıkartıp şeye koyacağız işte şimdi. Yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Yunus'a şakamızı yapıyoruz. Burada bisküvimiz. Çağıracağım şimdi Yunus'u. Yunus!
Ne?
Yunus!
Ne?
Gel. Bisküvi ister misin?
Ne?
Bisküvi ister misin? Bunun için çağırdım. Evet.
Evet istiyorum.
Al. Ne oldu? Ne koydum onun için? Diş macunu mu koydun? Hayır, yeni çıkmış naneli. Ha, kesin. Yeni çıkmış yeni naneli. Evet arkadaşlar, diğer Yunus'a yapacağımız şaka şu bardaklarla ilgili. Bu bardaktan 2 tane var. Ve bu arada şeyden çekiyorum, bilgisayarın kamerasından, Yunus görmesin. Yunus şu an tuvalette, tuvalet uzak buraya. O yüzden görmüyor. Şunun içine ben biraz sonra 700 TL koyacağım. Zaten biraz sonra göreceksiniz. Sonra bundan bir tane daha bardak var. Onun içinde 10 TL koyacağım. Sonra böyle ters çevirip böyle böyle karıştıracağız bardakları. Yunus'un önünde ama 10 TL'yi koyacağım. Buradaki 700 TL'yi o görmeyecek. Sonra ben böyle karıştırınca o da tabii ki gidecek 10 TL'yi seçecek. Ve 10 TL'yi ona vereceğiz. 700 TL bize kalacak. Arkadaşlarınızı böyle kandırabilirsiniz. Oyun oynayalım.
Niye video çekiyorsun?
Öylesine.
Hı hı, hadi oynayalım. Ben de çıkacağım video.
Şimdi ben bu parayı buraya koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Koydum şu parayı. Sonra şunları karıştıracağım. Sen de parayı koyduğum bardağı bulmaya çalışacaksın. Burada bardağımız, çeviriyorum.
Hangisi?
Bu.
Al, bu para senin oldu artık.
Bu param oluyor.
Ama bunları kaçırdım. <laughs> Evet arkadaşlar, dördüncü hilemiz de Yunus'a yapacağım şaka da böyle git, Yunus önümden yürüyecek. Sonra da ben de böyle hapşuruyormuş taklidi yapacağım. Böyle şununla da boynuna su sıkacağım. Böyle hapşur. <laughs> Boynuna da böyle su sıkacağım. Böyle o da hapşurmuşum gibi yapacak. Yok, o hapşurmuşum gibi yapmayacak. O da ben hapşurdum sanacak. Arkadaşlar şimdi Yunus'a şaka mı yapıyorum? Gidiyor gidiyor.
Ne yaptın? Niye video çekiyorsun?
Yürü, hiçbir şey yok.
Ne sıktın arkana?
Yok, hiçbir şey sıkmadım. Evet arkadaşlar, Yunus'a diğer şakam için geldim buraya. Kamerayı açtım. Yunus'a yapacağım diğer şaka, Yunus canlı derse girdi. Şu an canlı dersi teneffüs oldu. O yüzden gitti yemek yiyor. Ben de bu arada onun laptopunu saklayacağım ki bulamasın ve canlı derse giremesin. Siz de böyle bu şakayı sevdiyseniz canlı derse giren kardeşiniz varsa, abiniz varsa, ablanız varsa onları yapabilirsiniz. Hatta kuzenlerinize, komşularınızın çocuklarına bile yapabilirsiniz, arkadaşlarınıza. Hadi geçelim. Evet, laptopunu sakladım. Canlı derse giremeyeceksin. Gitara.
Gidip bulurum, çok uzak. Ayrıca niye video çekiyorsun?
Ara hadi.
Salonun yastığının altındaymış.
Buldu, derse girebilecek. Yunus'a yapacağım diğer şaka. Bakın burada sakız var. Bu sakızı çiğneyince dişiniz, ağzınız, dudağınız her yer mavi oluyor. Şu sakızı çiğneyince şu. Yunus'a bu sakızı vereceğim şimdi gidip. Hadi geçelim, Yunus'a sakızı vereceğim. Sonra göreceksiniz dişi falan beyaz olacak. Ben de şey yapmaya sakızı çiğniyorum şu an ki inansın. Fark etmesin. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Yunus'a sakızları vermeye gidiyorum. Gidiyoruz. Yunus. Sakız ister misin?
Ben
Al.
ona bir şey yapmışsındır kesin. Video çektiğine göre.
Mavi al ama.
Niye?
Tadı çok güzel çünkü onun. Ben de mavi çiğniyorum bak.
Ne yapacağım? <laughs> Yiyecek mi?
Çiğneyeceksin.
Başka ne yapacağım? Kes burayı ya.
Hiçbir şey. Tamam.
Abi. Abi. Bakın arkadaşlar, hep dişi falan mavi oldu.
Oldu mu?
Bakın mavi oldu.
Aa, gerçekten aa ya.
Bakın dudağı da mavi oldu.
Niye verdin lan bunu bize?
Dişim falan mavi olsun diye. <laughs> Aa, şakalandım. Evet geliyor. Al sana ayran yaptım.
Neden video çekiyorsun?
Hı?
Niye video çekiyorsun?
Hayatımda ilk defa ayran yaptım ya sana, bu anı kalsın diye. Yoğurt taneleri onlar. İyi karıştıramamışım. Yoğurt koydum içine, su koydum, karıştırdım.
Niye bu kadar az peki?
O kadar yoğurt vardı evde.
Bu ne iğrenç tadı.
İçinde mayonez, ketçap yok, ketçap yok, mayonez yok.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yusuf saçma sapan şakalar yaptı bana ve biraz önce video çekerken kafamı vurdum şuraya, şuradaki duvara. Onun da videosu çekildi, hatta koyar. Tam şuraya gelsin işte görüntüsü, siz de izleyin. Neyse, videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Yusuf'a nasıl bir şakalar yapmamı istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Buradan başka videolarımızı